Sevgili hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan tekrar merhabalar. Bugün Yekaterinburg'dayım. Yanımda sevgili Aziz 91 öğrenci danışmanı ve Manisa'dan Gül'ün arkadaşımız yanımızda. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bir öğrenci alışverişi nasıl olur marketten? Bu alışverişi yapacağız. Ondan sonra kimse demesin Rusya'ya gelen veyahut da yabancı bir ülkeye giden, vay babacım anneciğim param yetmedi ay sonunu getiremedim demesin. Şimdi gideceğiz en uygun fiyatlara nasıl ürün bulunur, hangi ürünleri alacağız bunları göstereceğiz size. Ve tabii ki fiyatlarını hep beraber göreceksiniz. Hava çok soğuk. Aziz'cim içeri girelim mi? Gülün?
Donduk girelim.
Hadi gidiyoruz. Evet şimdi Gülün hoş geldin. Teşekkür ediyorum bizi kırmadığın ve geldiğin için. Şimdi biraz sesli konuşursan mikrofon da alsın.
Tabii ki de.
Sen bir haftada yemeğe kaç para harcıyorsun öğrenci olarak?
Sadece yemeğe, market alışverişine 3000 ruble gibi bir şey harcıyorum.
Hı. Peki çok ekonomi yapmaya çalışıyor musun bu alışverişte?
Yani evet, bu kur durumunda evet.
Büyük marketleri mi tercih ediyorsun, küçük marketleri mi?
Soğukta neresi yakınsa oraya gidebilirim.
<laughs> Aslında tabii ki büyük marketleri tercih etmek daha iyi.
<laughs>
Çünkü büyük marketlerde indirimler oluyor. Kendi ürünleri oluyor biliyorsun. Bizdeki Migros gibi atıyorum. Ve fiyat performans açısından da çok fazla bir şey fark etmiyor aslında. Peki sen ne yiyorsun genelde?
Ben genel olarak sebze yiyorum. Sebze ağırlıklı besleniyorum. Ama burada çok nadir bulunduğu için çok fazla tüketemiyorum maalesef.
Evet.
Onun için tavuk, biraz kıyma.
Hı.
Yani böyle değişiyor sürekli.
Sen yurtta yaşıyorsun değil mi?
Evet, yurtta yaşıyorum.
Peki yurtta rahat rahat yemek yapabiliyor musun buradaki yurtta?
Tabii ki de. Evet, çok rahat yemek yapabiliyorum. Ondan kaynaklı hiçbir sıkıntım yok.
Aha.
Yani kendi yoğurdumu bile kendim yapabiliyorum diyebilirim.
Yani fast food'dan uzak duruyorsun.
Uzak duruyorum.
Peki fast food'a para versen kaç para harcarsın?
Versem günlük 3 öğüne vurursak bunu tek öğün.
3 öğün değil, bir öğün diyelim. Tek öğün. Öğlenliğin hani okuldan sonra. Şu tarafa gideceğiz arkadaşım.
Yani günlük 500 ruble falan diyebilirim, 400 ruble. Bir burger menüsü çünkü ebatları küçük oluyor biliyorsunuz.
Evet. Big Mac'ler benim bildiğim kadarıyla 250 ruble falan menü galiba. Big Mac menü ama tam bilmiyorum.
Bilmiyorum, hiç denk gelmedim o kadar ben.
Yani her öğünde, her öğlen öğününde fast food yesen, bu fast food tabii ki yeküne vurduğumuzda, ay sonuna vurduğumuzda çok yüklü bir miktar yapacak.
Evet.
Sen sigara kullanmıyorsun.
Yok, hayır.
Haliyle harcaman daha da düşüyor tabii ki.
Evet.
Peki buradaki öğrencilerde gözlemlediğin nedir? Onlar nasıl para harcıyor bu yemek olayına?
Şöyle, hepsi fast food tüketiyorlar. Ben çok nadir görüyorum evde bir şey yapıp da bir şekilde yetirmeye çalışanını.
Hı.
Ama genel olarak hepsi fast food ve dışarıdan hani ekstra tüketiyorlar.
Evet.
Onun dışında harcamaları tabii ki çok fazla oluyor. Ekstra keyfi harcama yapabilecek konuma gelemiyorlar.
Ondan sonra arıyorlar aileleri.
Evet, evet,
Baba para gönder, para bitti. Burası çok pahalı.
evet,
Çünkü benim duyduğum, her zaman duyduğum nokta şu. Ya Rusya pahalı. İyi de baba Rusya pahalı da milyonlarca insan nasıl yaşıyor o zaman diye bir soru yöneltiyorlar bana.
evet,
Ben de bunu diyorum ki yani insanlar ekonomi yapıyor haliyle. Nasıl ki bizim, bilmiyorum senin annen yapıyor mu? Hani bir yemek alırken bile, bir şey alırken bile 50 tane yere bakıyor, fiyat araştırması yapıyor.
evet, evet,
Şimdi seninle Aşan'a gireceğiz. Aşan buradaki Fransız bir market. Marketler zinciri her yerde var Rusya'da. Lenta'da var. Lenta dediğimiz. Efendime söyleyeyim başka marketlerde var. Ama bu en bilindik, fiyat performans açısından da en yüksek tutardan en alt tutara kadar makarna bulabileceğin veyahut da çeşitli ürünleri bulabileceğin bir yer aslında. Buradan sana yeşil ürünleri alacağız.
evet,
Kajdi dediğimiz her gün adı, çevirisi her gün diyor. Aşan'ın kendi ürettiği. Bunun tavuğu da var. Efendime söyleyeyim makarnası da var. Çeşitli ürünleri de var. Ve diğer taraftan da bazı ürünler olacak. Bu da sandviç yapabilmen için. Şimdi aldıktan sonra yekününe tutacağız kaç para tutuyor. Ondan sonra da diğer arkadaşlar hesabını kitabını yaparlar. Özellikle anneler ve babalar yapsın.
evet.
Sonra çocuklarınız
<laughs> Benim ailem de aynı şekilde. <laughs>
size gelip de baba para bitti, Allah aşkına para gönder, ay sonunu getiremiyorum demesinler. Bunu o yüzden çekiyoruz. Peki Rusya sana kendi ayaklarının üstünde durma becerisi getirdi mi?
Evet.
Ekonomik anlamda.
Evet, bunu daha geçen gün ailemle görüştüm ve dedim ki ben çok zorlanıyorum evet ama o kadar iyi ki hani kendim başıma bir şekilde bir şeyler yapmayı deniyorum. Çamaşırımı kendim yıkıyorum yani her şeyimi kendim yapıyorum. Odam benim için küçük bir ev oldu bana.
Evet.
Ve hani kendi başıma bir ayaklarımın üstünde durmayı öğrendim. Ve kesinlikle herkesin yapması gereken bir şey. Yani üniversite ya da Rusya yani kesinlikle denemeniz gereken bir şey.
Eğer burada bunu beceremiyorsan zaten üniversitede okusan, üniversiteden sonra hayata tutunabilmen herhalde biraz zorlaşır diye düşünüyorum.
Evet, ben Türkiye'de üniversite okuyup da geldim. Ailemin yanında okudum. Her şeyim hazırdı. Bunu fark edemiyordum. Ne harcamamı kontrol edebiliyordum ne de hani gittiğim geldiğim saat belli olmuyordu. Ama burada her şey kontrollü gitmem lazım, bulaşık yıkamam lazım, çamaşır yıkamam lazım, yemek yapmam lazım falan derken
Sen özgüvenli bir insansın. Peki Türkiye'de yaşayan hem cinslerine ne tavsiye edersin? Mutlaka bu tecrübeyi edinmeleri gerekiyor mu sence?
kesinlikle evet, kesinlikle gerekiyor. Ben çok korkuyordum ve bu korkumu Rusya ile yendim, yurt dışı korkumu.
Hı hı.
Dil bilmeden geldik buraya hiçbirimiz. Aziz abi yardımıyla geldik. Bir süre sonra kendimiz ayaklarımız üzerinde durmayı denedik. Ve kesinlikle bunu denemeleri gerekiyor yani. Hayatlarının bir küçük kısmında bile olsa denemeleri gerekiyor.
Yani <clears throat> şimdi genelde Rusya dediğimiz zaman insanlar Türkiye'deki Amerikan algısından dolayı korkarlar. Soğuk bir ülke derler. Soğuk derken şey olarak demiyorum, hava bakımından insanların soğuk olduğuna.
Evet, insanları bakımından.
Sen geldin. Burada yaşadığın zorluk var mı? Mesela taciz erkekler tarafından.
Hayır. Hayır, ben bunun tweetini daha önce de atmıştım.
Öyle mi?
Rusya'ya geldim 5 ay oldu dedim ve hiçbir şekilde ne taciz ne bir laf atma olayı hiçbir şekilde yaşamadım. Gece vakti de çıktık biz dışarıya, kız başımıza da çıktık.
Aha.
Hiçbir olay gerçekten yaşanmadı ve beni ailem burada gönül rahatlığıyla hani tutuyor. Gözü arkada değil, Aziz abi var zaten en başta. Yani ben burayı çok seviyorum ya.
Memnunsun. Bir de arkadaşlar bir de Yekaterinburg'dayız.
Evet.
Yani Uralların başkenti aslında. Moskova veyahut da St. Petersburg değil burası. Gene de iyi diyorsa ben başka bir şey demiyorum. Çünkü videolarımda anlatıyorum. İnsanlar ön yargılı yaklaştıkları için söylediklerimi yanlış anlıyorlar. Benim burayı övdüğümü düşünüyorlar ama buyurun, örnek burada. Hadi gülün o zaman, markete girelim, alışverişini yapalım. Evet sevgili dostlar, Aziz izinleri aldı çünkü burada izin almaya gerek yok ama biz kültürlü insanlarız. Gittik, dedik ki böyle böyle bir çekim yapacağız. Yapabilir miyiz? Kendileri de izin verdiler sağ olsunlar. Şimdi teleşkamızı, bakın teleşka diyorum, Rusça öğrenin. Arabamızı alıyoruz, market alışverişi yapacağımız arabamızı ve içeri dalacağız tabiri caizse. Bu arada ben Aziz sana da sormak istiyorum. Sen kaç para harcıyorsun ekonomik anlamda?
Hesaplamadım.
Tabii ki sen bir yetişkinsin.
Hesaplamadım ya. Benim değişiyor çünkü.
Hiç mi hesaplamadın?
Değişiyor benim çünkü yani.
Peki alışveriş yaparken neye dikkat ediyorsun?
Ben indirimlere.
İndirimlere dikkat ediyorsun. Şimdi indirimlere Aziz tabii ki dikkat ediyor. Şunu da söyleyeyim. Gül'ün sende kart var mı, market kartı?
Evet var. Her marketim var ama şu an yanımda değil.
Yanında değil.
Evet.
Peki anlatır mısın buraya gelecek öğrenci arkadaşlara bu market kartlarının aslında ne kadar yardım ettiğini ve ay sonunda veyahut da hafta sonunda yeküne baktığında ne kadar tasarruf ettiğini bir anlatır mısın?
Evet.
Sol.
Tabii ki de. Mesela şöyle en basitinden anlatayım. Biz bir tavuk alacaktık. Tavuk normalde paketi 500 gram, 400 ruble gibi bir şeydi.
Evet.
Ama yanında indirim yazıyordu ve kart ibaresi vardı.
Hı hı.
Otomatik olarak yarı yarıya düşüyordu. 200 ruble burada tasarruftaydık. Yani bir paket almak yerine iki paket alma avantajına girmiştik. Daha sonrasında aynı şekilde deterjanlar da aynı şekilde pahalı ve temel ihtiyacımız bizim zaten.
Deterjan. Ya aslında bazı şeyler çok pahalı gözüküyor ama indirim kartı veyahut da indirimleri takip ettiğin takdirde onlar çok uygun fiyata geliyor.
Evet. Evet.
Doğru muyum?
Yani üçte ikisini falan ödüyorsunuz ya da yarı yarıya ödüyorsunuz.
Evet.
Bundan dolayı fazla bizim için çok iyi yani. Kartsız bir yere gidemiyoruz.
Bir de öğrenciler şuna dikkat etsinler. Buradan söyleyeyim. Şimdi yeni gelen öğrenciler özellikle bazen şimdi bilmiyorlar, hani anlamıyorlar. Sistem farklı olduğu için. Sarı etiket abi. Sarı etiketi gördüğü zaman indirimli, onu alsın.
Sarı etiket.
Baksın oraya. Ya Gül'ün dediği gibi.
Fakat daha önce de söylemiştim. Gül'ün sen söyledin, sen beni herhalde takip ediyorsun.
Evet.
Bazen sarı etiket olabiliyor ama kartın olmadığı takdirde o sarı etiketten faydalanamıyorsun.
O etiketten faydalanamıyoruz. Tabii. Tabii ki de.
Evet.
Peki bunda az çok Rusça bilmenin de yardımı oluyor mu?
Ya aslında evet olabiliyor ama biz şu an yeni olduğumuz için biraz çeviriden yardım alıyoruz.
Okumada.
Biraz böyle bildiğimiz kadarını harmanlıyoruz Rusçayı. Bir şekilde evet oluyor.
Hı hı. Görüyorsunuz sevgili dostlar, yani o kadar çok meyve suyu seçimi var ki mesela. Ama bir o kadar da tabii ki farklı fiyatlar ve tatları da farklı olabiliyor. Bunlara hep dikkat etmek gerekiyor.
Portakal suyu mesela. Seviyor musun portakal suyu sen?
Evet, sadece portakal suyu hatta.
Alıyor musun? Hemen portakal suyu alalım. Mesela Kajdi'nin markası çok ucuz bir, uygun bir marka. Ben de geldiğim zaman alışveriş yapmaya, ben de Kajdi'nin markası almaya çalışıyorum abi burada. Diğerlerine göre gerçekten fiyatları uygun.
Demin Gül'üne de anlattım.
Evet.
Kajdi'de markası buranın kendi ürettirdiği bir marka.
Ne kadar?
Tıpkı bizdeki Türkiye'deki bazı marketlerin kendini ürettirdiği markalar gibi aynen.
38 ruble yazıyor. Markaları gibi. Tabii. Olmazsa olmaz. Su. Suyu hemen bakalım ya.
Peki su alalım sana. Şimdi çeşit çeşit tabii ki su var burada. Meyvelisi var, meyvesizi var. Ama tabii ki en önemlisi büyük su almak.
Evet.
Burası gazlı su.
Sen suyu nerede tüketiyorsun? Çaydanlığa koyuyor musun yoksa çaydanlık için şeyden mi, musluktan mı?
Her hepsini kullanıyorum.
Hepsini de kullanıyorsun. Evet, su reyonuna geldik. Çeşit çeşit su var. Dediğimiz gibi
Bak mesela şu su 1,5 litre diyor. Kajdi'nin suyu şöyle gösterelim. Gazsız su 18 ruble.
Aşırı.
Bunların hepsini TL bazında şimdi tabii yazacağız.
gazlı su aldın mı hiç Gül'ün?
Evet. Ama bizim sodalarımızın yerini tutmuyor maalesef.
Sen soda niyetine mi aldın gazlı suyu?
Evet.
Ama ben normal su diye çok defa o zaman okuma yazma yok tabii ki. Gazlı su alıyordum. Normal su değildi haliyle.
Biz anlamak için o şişeyi falan sıkıyoruz.
Ha.
<laughs> Sertse anlıyoruz ki gazlı.
Öğrencinin olmazsa olmazı nedir? Noodle'lar alıyor musunuz noodle?
Hayır, ilk zamanlar alıyorduk ama şu an hayır.
Sonra almıyor musunuz? Tamam.
Noodle almayalım mı sana yani? Bol karbonhidratlı, tam
Sağlıksız ya kalsın.
Tamam, almayalım.
<laughs> Evet, Aziz abi
sağlıksız bir şey.
Sağlıklı beslenelim güzel.
Tamam.
görünce kızmıştı çünkü. <laughs> İlk gördüğünde.
Sağlıklı, doğru.
Ama şöyle öğrenci arkadaşlar görsün diye <clears throat> göstereyim. Şöyle dediğimiz gibi 21 ruble noodle sevgili arkadaşlar. Tabii ki 43 rubleye de var. 50 rubleye de noodle var. Çeşit çeşit noodle var.
Öğrenci eşittir makarna.
Evet.
Ama makarna da çeşit çeşit tabii ki.
Ha, makarnanın çeşitleri var.
96 rubleye, 78 rubleye var.
100 rubleye var, 70 rubleye var, 60 rubleye var.
İtalyan makarnaları.
Ha, İtalyan makarnasını almayacağız biz. Ne yapacağız? Yine aynı şekilde buranın markası olan KJDM markasının hesaplı olanını alalım.
Ha diyeceksiniz ki şey olabilir, lezzetsiz olabilir. Veyahut da lezzeti tartışabilirsiniz.
Hangisinden sen seviyorsun? Bunlardan.
Daha mantıklı. Daha çabuk pişiyor.
Küçüklerden mi?
Hemen böyle tüketebilmek amaçlı.
Sen küçük seviyorsun, sana küçük alalım. Mesela 2 paket sana makarna aldık.
Ne kadar makarna?
Lezzet olayı tartışmalı bence.
21 ruble.
Evet, 21 ruble. Mesela burada da aynı ürünlerin farklı şeyleri. İşte bizdeki baldo pirinç tarzı.
Ama şu pirinç çok rahat, bir haftalık yeter. Şöyle bir tane alalım sana pirinç. Hop. Attık pirincimizi. Devam edelim. Geldik bulgura. Olmazsa olmaz. Ben çok severim. Bayağı da fazla gidiyor yani bulgur.
Aşa'nın kendi markası bulgur.
Tabii. Ne kadar abi ücreti? Ücretini de gösterelim mi?
69.99 70. Ben size hep düzleyip söyleyeyim.
70 ruble.
Öyle 99'unu söylemeyeyim. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bulgur her zaman pahalı çünkü ithal geliyor.
Sen mercimek yiyor musun Gülüncüm?
Evet, tüketiyorum.
Mercimekle aran nasıl? En sağlıklı,
Mercimek köftesi, çorbası, yemeği.
hepsini tüketiyorum diyorsun.
Evet.
Gösterelim mercimek çorbasını şurada. Bakın ne kadar? 77 ruble 500 gramı. Şu mercimek çorbası sana bir tencere yaptıktan sonra zaten 1,5 su bardağı atıyorsun biliyorsun.
Bu arada
Bir hafta boyunca yeter sana çok rahat.
aradaki farkı göster. Bu mercimek çorbası 76.99, 77 ruble diyelim arkadaşlar. Başka bir firmanın mercimek mercimeği 114 ruble. Yani 115 ruble. İşte bunların hepsi ay sonu ekonominizi etkileyen nüanslar.
Geldik salça almaya. Salçada ne var burada? Yine aynı şekilde Kajdi'nin salçaları var mesela. Böyle sıkmalı salça alabilirsin. Konserve alabilirsin. Hangisini alalım sana?
Hiç fark etmez. Salça sonuçta.
Hangisi daha kolayına gelir? Sıkmalı mı konserve mi?
Yani sıkma da daha mantıklı.
Sıkmalı sana salça alalım o zaman. 250 gram mesela bu. 35 ruble.
Şimdi öğrenci olduğun için biraz da az alman lazım değil mi? Çok fazla tüketemiyorsun sonuçta.
Evet, tüketemiyorum ben tek başına.
34 ruble salçamızdan.
Bunu da ev ekonomisi yapan arkadaşlar, yapacak olan öğrenci arkadaşlar göz önünde bulundursun. Bir şeyi fazla aldığınızda çürüyebilir. Bu da ekonominize,
Bizim ilk geldiğimizde yaptığımız hataydı o. Türkiye'de çünkü alışmışız kiloyla almaya.
evet,
Geldik böyle kiloyla aldık, yemiyoruz, tüketemiyoruz tek
yiyemiyorsunuz.
Ruslar nasıl alıyor ama?
başımıza.
Ruslar tek tek
Çok beğendim.
Tane tane, tek tek, ne kadar
taneyle alıyor Ruslar tabii.
<laughs> Ya biz Türkiye'de israf ediyormuşuz.
yiyeceklerse.
Asıl ev ekonomisini şeyde öğreniyorsun. Rusya'da öğreniyorsun Cem abi. Doğru mudur?
Biz bunun içine arkadaşlar, bu sepetin içine undur vesairedir başka başka kalemler koymuyoruz. Çünkü yemek tüketimi şudur. Her kişiden kişiye değişen bir şeydir aslında. Dedi ya ben daha sebze ağırlıklı yiyorum. Başkası gelir abi ben protein ağırlıklı yiyorum deyip ete gömer.
Protein ağırlıklı diyorum der. Doğru. Doğru doğru.
Diğerlerini almaz. Gelin yağ alalım. Gene yağ es geçti. Evet, şimdi yağ reyonuna girdik. Tabii ki yağlar da çeşit çeşit oluyor. Farklı farklı fiyatlar. Gene Kajdi D'nin değerli arkadaşlar Podsolnuşny Masla ayçiçek yağından alacağız. Ayçiçek yağı mı kullanıyorsun?
Hı hı.
Zeytinyağı değil. O kadar zengin değiliz diyorsun.
Ya zeytinyağı yok kullanıyorum ama yani Türkiye'deki gibi değil, bir Egeli olduğumuz için.
Ben her zaman diyorum buradaki zeytinyağları mesela Ege'deki gibi falan değil gerçekten.
Değil değil. Bizimki gibi değil.
Farklı sortlarda gönderiyorlar buraya.
Bizimki gibi değil aynen.
Evet değerli dostlar, 95 ruble bu yağ. Evet, şimdi meyve alalım birazcık. Şimdi meyvede durum şu.
119 rubleye de elma var. 79 rubleye de elma var. Var oğlu var.
Kaldı ya.
Evet, 4 tane elma aldık. 1 kilo değil. 1 kilo mu geliyor acaba?
Bilmiyorum, bakacağız şimdi.
Bakacağız birazdan. 4 tane elma. Çünkü dediğimiz gibi ziyan olmasın meyveler.
Mandalina yiyor musun?
Kesinlikle.
Mandalina yer. Zaten kışın
Mandalina nerenin? Pakistan mandalinası.
Pakistan mandalinası. Kışın C vitaminini alacaksın Cem abi, doğru mudur?
Doğru. Bakacaksın kendine.
Hasta olmamak için. Bu iyi mandalina değil.
Hasta oldu mu burada Gülün?
3 kere falan. Daha yeni iyileşip geldim buraya.
Grip mi?
Evet.
Peki
Niye? Mandalina az yiyorsun çünkü.
Meyve çayı yaptık.
ilaç aldın mı?
Evet.
Şeye baktın mı? İlaç fiyatlarına.
Dışarıdan normal pastil falan aldım. Ama yani Türkiye'deki gibi kesinlikle değil.
Mandalina 51.
Çok fazla pahalı. İki katı kadar, üç katı kadar.
Pahalı. Ama ilaç almadım. Pastil çünkü ilaca girmiyor tam.
Pastil aldım. Yani evet, ilaç çünkü Türkiye'den biz getirmiştik. Aziz abi bize söylemişti.
Evet.
Pahalı olabileceğini de söylemişti.
Aha.
Ama üç kere hasta olduğum için tükettim ilaçlarını da.
Bir dahaki o zaman inşallah hasta olmazsın. Olursam Prostamol diye bir ilaç var. Grip için iyi geliyor. Ben ondan kullanıyorum genelde. Ondan kullanabilirsin. Uygun da fiyatı öyle 150 ruble falan bir şey.
Bayağı uygunmuş.
Evet, şimdi muzlara geldik. Ekvador'dan geliyor. Yani ithal geliyor buraya muzlar tabii ki. 88 ruble 49 kapek. Kivi var, mango var, ananas. Böyle Ekvator tarzı şeyleri, meyveleri tüketiyor musun genelde?
Yani mangoyu kuru olarak tüketiyorum. Yaş fazla tüketmiyorum. Onun dışında yani çok nadir işte ananastır şeydir.
Aha.
Çok fazla meyve tüketmiyorum.
Ananasları da şeyde satıyorlar mesela. Bütün ananas almak yerine kutuda satıyorlar.
Hı? Evet evet.
Kesilmiş, doğranmış.
Patates soğanımızı alalım abi.
Evet. Şimdi Gül'ün patates var 55 ruble.
Evet.
Patates var 109 ruble. Aradaki fark birisi kirli, birisi yıkanmış patates diye geçiyor.
Evet. Alırken bunu alıyoruz tabii ki de yani.
Sen hangisini alıyorsun?
Ya sonuçta daha uygun fiyatı ve hani yıkıyorsun, ekstra bir şey yapmıyorsun. İkisinin tadı da aynı. Çok fazla bir oynama olmuyor ve biz sürekli patates tüketiyoruz zaten. Kızartmasıdır, haşlamasıdır.
Ve aradaki fiyatı çeker misin sana zahmet? Yıkanmış patates 109 ruble, kirli yıkanacak patates 55 ruble, 55-62. Hatta burada başka bir patates var. Biraz daha küçük böyle 50 ruble ya 51 ruble. Tabii ki bu patatesin pahalı olmasının ana nedenlerinden bir tanesi de ithal olması. Mısır'dan geliyor. Egypt yazıyor. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir şey göstereyim. Bakın kaç gramlık bu?
100 gram falan. Havuç, bildiğiniz havuç. Aç paketi, kıt kıt ye. Kaç para? 50 ruble. Şurada fiyatı var. İleride de kaç para dedin Gül'ün? Pis, 34 ruble yıkanmamış havucun kilosu.
34.
Şimdi siz o havucu almayıp da şunu alıp her gün kıtlarsanız böyle
Ayın sonunda kıtlamaya gidersiniz diyorsun abi.
ayın sonunda babanız da sizi kıtlar.
<laughs>
<laughs> Evet, salama geldik. Şimdi bir salam alalım, helal kesim.
Tabii canım, şurada yazıyor zaten. Bak hemen indirim 186 rubleden 109 ruble düşmüş mesela abi.
Evet.
80 ruble yani nereden bak 15 lira.
Kaç gram?
Kaç gram? 500 gram. Bir hafta çok rahat yeter.
Yarım kiloluk salam.
Yani normal marketlerde şuradaki gibi fiyatları hiçbir fiyata
Bu
Tabii.
yok yani.
Bu dana bile.
dana aslında domuzdan daha pahalı burada. Çok garip bir şekilde.
Evet.
Yani dersin ki danayı herkes mi tüketiyor? Herkes tüketmiyor ama sonuçta pahalı. Şimdi tavuklara gidiyoruz. Tavukları pişirmişim.
Bunu diyeceğimi biliyordum abi.
Hacıyı da ha?
<laughs> Bunu diyeceğimi biliyordum.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Kajdide'nin tavukları var. Biz burada Gül'üne de soralım tabii ki ama fiyatını da gösterelim. Şimdi Gül'ün burada bir kanat var.
Evet.
Kanat kilosu, bir kilosu 174 ruble.
Çok uygun.
Bir de orada bütün tavuk var. Sen hangisini tercih edersin? Bütün tavuğun kilosu da 149 ruble şöyle pakette. Kajdide'nin firması gene.
Yani biz de öğrenci olduğumuz için ve biraz yoğun <laughs> olduğumuz için, biraz da kolay kaçtığımız için tabii ki de kanat yani.
Kanat 174 ruble, diyorsun ki ya abi 20 ruble 30 ruble içinde uğraşmayayım yani vaktimden çalmasın diyorsun. O zaman bunu alıyoruz. Ama bütün tavuğu da alırsan biliyorsun ki 2 kişi 3 kişi kalıyorsan hem
Bir de çorbası, pilavı.
Daha hem daha şey.
her şeyini soğuk fümesini bile yaparsın.
Et fazla çünkü yani göğüs falan da var içinde.
Şöyle koyuyoruz arkadaşlar yerine.
Devam edelim.
Şöyle de gösterelim tavukları. Kajdide'nin firması. Ha bir de başka bir şey göstermek istiyorum. Aradaki gene farkı göstermek istiyorum. Bu 149 ruble. Şurada başka bir firmanın bütün tavuğu 159 ruble örneğin. Burada ise 196 ruble. Şimdi bu tavukları yem olarak altın mı veriyorlar? Vermiyorlar tabii ki. Ama maliyet oranları dediğimiz bir şey var, hesaplama var tabii ki. Her üreticinin maliyeti farklı oluyor.
Tabii tabii.
Bu da şeye yansıyor, hayvana yansıyor.
Öğrenciler hangisini alacak ama en hesaplısı, en indirimli hangisi varsa onu alacak.
En hesaplısını. Öleceğini de bilse. <laughs> Sen genelde hangi ekmek türünü tüketiyorsun Gülün?
Yani içi boş olmayan diyeyim, bizim Türkiye'deki gibi değil yani. Çünkü onlar doyurmuyorlar.
Evet.
Burada en güzeli baget.
Yani genelde şöyle bir ekmek kullanıyorum. Aynen baget kullanıyorum. Böyle kullanıyorum. Ya bir hafta yetiyor bana ben az tükettiğim için.
Bir hafta kullanıyorsun.
Evet.
Şimdi şurada bagetler var. Burada baget var. Fakat 30 rubleye de var. 21 rubleye de var. Değişik değişik. Kullanılan hamur tipi.
10 rubleye de var abi.
Kullanılan maya.
Yani genelde biz şöyle falan alıyoruz. Hangisi daha uygunsa ekmek sonuçta doyalım falan diye.
En uygunu şu soldaki bak mesela. 10 ruble. Türkiye'de bile ekmek daha pahalı.
10 ruble. 10 rubleye ekmek, baget. Bir kişiyi bir öğün yani benim gibi bir yetişkini bir öğün doyuruyor.
Gülüne iki tane alalım. Bak okula giderken mesela aldım bunu. Öğlenleyin.
Sandviç.
Tabii sandviç arasına peyniri, zeytin, domatesi koydun. Okulda ye. Gidip de McDonald's'tan, Burger King'den 450 rubleye yemek yapana kadar, doğru mu abi? Alana kadar orada 10 ruble baget.
Aynen.
Koy öğlen arası ye. Çayla birlikte.
Ve buradan ayrılıyoruz.
Evet.
Hatta şurada sandviç ekmekleri de var. Sosisli ekmekleri var ya. Yani her ekmeği herkes yemez tabii ki ama seçenek bol. Ekonomi yapmak isteyen için biraz kafa vermesi, biraz da zaman ayırması gerekiyor bu market alışverişine.
Ben seviyorum market alışverişi. Böyle dolaşıyorum çıkıp sadece hafta sonları işim yokken.
Aha.
Kızlar işte diyorum ki şurada şu varmış indirimli şampuan mesela. Yanımızda bir tane market var yakınımızda.
Evet.
Orada mesela 400 ruble benim kullandığım 450 ruble şampuan. Diğer markette aynı şampuan sadece bir tık daha uzak, bir 5 dakika daha fazla yürüme mesafesi var. Orada da mesela 180 rubleye aldım aynı şampuanı.
Ne diyorsun?
Evet.
Fark eder abi.
Ama şampuan çok pahalı ya.
Fark eder.
Evet.
Dikkat ediyorum, şampuanlar aşırı derecede pahalı. Şimdi Gülün, sana bir soru. 10 puanlık.
Tabii.
Markete aç mı gelinir, tok mu gelinmesi lazım?
Aç gelirseniz en büyük yaptığınız hata, çünkü biz yemediğimiz şeyleri bile alıyoruz. <laughs> Ama böyle hafiften böyle bir doyuyoruz, öyle geliyoruz. Nefsimize bir hakim oluyoruz. Ondan sonra geliyoruz.
Yani bir çikolata bir şey atsınlar yani markete gelirken, değil mi?
Evet.
Süt reyonuna uğrayalım Aziz o zaman. Bu arada bu videonun sponsoru Aziz 91. Gülüne alınan bütün maddeleri Aziz karşılayacak.
Gülün de bizi yemeğe davet edecek.
Ha, Gül'ün de Gül'ünden
Mantı yaparım size.
<laughs>
Mantı alacağız. Mantı alalım mı?
Abi ben Kayseriliyim.
mantı satılıyor burada, evet.
Açarım sana. Sen alma hiç buradan. Daha ekonomik, daha fazla yeriz.
Şurada göreceksiniz şimdi. Altta görüyorsunuz paketli sütler var. Aslında en sağlıklısı bu paketli sütleri almak. Diğer karton kutulardakini değil. Niye? Paketteki sütler aynı şöyle olanlar günlük süt. Bunlar günlük buraya geliyor. Diğerleri gibi değil. Ve daha hesaplı. Biz ne yapıyoruz? Ama daha hesaplı olanını, günlük olanını alıyoruz.
Ben yeni öğrendim.
Bak burada tutma yeri var. Burayı açıyorsun. Böyle döküyorsun. Sütünü ne yapıyorsun? İçiyorsun değil mi? Devam edelim hadi.
Ama bunun daha tel maşaları da var.
Tabii.
<laughs> Daha böyle ince bir pakette. Poşetine koyduğun anda böyle patlayacak şeylerden bir tanesi. Şimdi sevgili dostlar, peynir almaya geldik. Şimdi Gülüm, peynirleri görüyorsun çeşit çeşit ve hiçbirini tabii ki deneyemiyorsun.
Evet.
Sen genelde hangi peyniri tercih ediyorsun? Nasıl tercihini nasıl yapıyorsun?
Şöyle oluyor. Kaşar reyonlarında sırayla peynirler oluyor buradaki gibi. Gramlık fiyatları yazıyor. 60 ruble, 100 gram işte 50 ruble, 40 ruble falan. Onlar lezzetli oluyor. Hem tuzlu Türkiye'deki gibi bizim tuzsuz tatsız falan değil. Yani ben beğeniyorum buradaki peyniri, gerçekten çok beğendim.
Hı hı.
Bakıyoruz mesela aynı, değişen bir şey yok. Sadece boyut olarak farkları var, gramaj olarak. 40 ruble indirime düşüyor mesela 100 gramı. Bakıyoruz arkasında 300 gram oluyor. Hesaplayıp öyle bir şeyler oluyor.
Yani şeye düşmüyorsun çünkü arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar burada 100 gramlık fiyatı yazıyor bazen, bazen de kilo fiyatı yazıyor. 100 gramlık fiyatına bakıp da aa kaşar çok ucuzmuş deyip de aldığınız zaman kasaya bir gidiyorsunuz.
Orada 100 ruble yazıyordu.
100 gramı 50 ruble ise tamam mı?
Oluyor sana 500 ruble.
Bir gidiyorsunuz ha 500 ruble, ya ne oldu diyorsunuz, utanıyorsunuz bazen.
Sana oluyor 500 ruble. Tabii.
Başımıza gelmedi mi? Geldi hepimizin. Utanıyorsunuz ve almak zorunda kalıyorsunuz.
Alttaki gramaja dikkat edelim, evet.
Bunlara dikkat edin. Gülüne aferin <laughs> okuyup alıyor, araştırıyor. Evet, burada gene kaşarlar var değerli dostlar. Eski kaşar falan tabii ki beklemeyin buralarda. Gravyer peynirleri falan var. Ama çok da pahalı. Burada Kajdide'nin Rasiski sır dediğimiz peyniri var. Efendime söyleyeyim. Bakın fiyatlar da tabii ki süt oranına göre değişiyor. Burada Silivişne sır var. 200 gram. Bu arada 200 gram 121 ruble. Kilosu 609 rubleye geliyor. Şimdi Kastramskoy var. Ben bile sana ne tavsiye edeceğimi bilmiyorum. Ne dersin?
Rasiski sıra abi. Tabii diğerine göre daha lezzetli.
Rasiski sır mı alalım? Rasiski sırı alalım. Yani 200 gram peynir sana kaç gün gider?
Yani bir hafta yetiyor bana. Çünkü çok fazla tüketmiyoruz. Sadece kahvaltılarda tost olarak kullanıyoruz. Ya da aperatif olsun diye.
Hı hı.
O kadar.
Ben sabah akşam da yiyorum
Sandviç arasına.
Evet.
bazen ama herkesin dediğim gibi işte yeme içme alışkanlığı çok farklı.
Yani.
Şurayı da çeker misin arkadaşım? Burada da çeşit çeşit sır var. Peynir var. Peynirimizi aldık. Şimdi kasaya gidiyoruz günahımızı çıkartmaya. Papaz efendi çıkar günahımızı.
Evet şimdi Cem abi alışverişimizi yaptık. Fişimiz de burada. Ne kadar toplamda? 1223 ruble tuttu. Kaç kalem mal almışız?
Mal da biraz olmadı ama.
Saymana gerek yok onu.
Bayağı bir şey aldık. Aynen iki poşet alışveriş yaptık.
Önemli olan Gül'üne sor.
Hesaplı. Aynen.
Kaç gün gidecek veyahut da kaç hafta gidecek?
Gülüncüm, sence bu aldıklarımız bir hafta gider mi sana? Daha mı fazla gider, daha mı az gider?
Şöyle bana 2 hafta gider ama biz üç kız yaşadığımız için bir hafta gider.
Bir hafta gider.
Evet.
1200 ruble alışveriş yaptık. Bir öğrencinin bir hafta boyunca hemen hemen temel gereksinimlerini yemek anlamında, erzak anlamında hepsini aldık. Şimdi şuradan şöyle bir çıkarım hemen yapmamız gerekiyor. Bunu en iyi zaten Gül'ün bile öğrenciler bilir. Öğrenciler, bütün herkes için tabii söylemiyorum. İlk geldikleri zaman ne yapıyorlar? Yani çok da bilmedikleri için, bazen de üşendikleri için alışveriş yapmak yerine gidiyorlar McDonald's'a, Burger King'e, hadi ben bir Big Mac menü alayım, hadi şundan alayım, hadi bundan alayım. Biz 1200 ruble bir haftalık bir alışveriş yaptık ama öğrenci 3 kez McDonald's'a gittiği zaman zaten veyahut da Burger King'e, değil mi? Big Mac menü aldığı zaman aynı fiyata denk geliyor 400 rublede.
Fast food insanı öldürür, cebini de öldürüyor.
Tabii.
Bu anlaşılmış artık yani.
Yani bir günde 3 kez McDonald's'a gitmek var. Bir de bir haftalık alışveriş, 3 günlük, 3 öğünlük McDonald's fiyatına bir haftalık alışveriş yapmak var diyelim.
Evet.
Şimdi hemen de şunu söyleyeceğim. Türkiye'de bu videoyu izleyen arkadaşlar veyahut da Rusya'da öğrenci olup eğitimlerine devam eden, Rusya'da yaşayan öğrenci arkadaşlar.
Ya bu her yerde olan için geçerli.
Sizler tabii, sizler kendi önerilerinizi mutlaka videonun altına yazın.
Kazan, Moskova, değil mi?
Onlar nasıl alışveriş yapıyorlar, nelere dikkat ediyorlar veyahut da şu menüyü yapsanız daha uygun, daha iyi olur dedikleri bir şey varsa mutlaka yorum yazsınlar. Videomuzu burada bitiriyoruz.
Evet.
Umarım gelecek öğrenciler için ve şu anki burada okuyan öğrenciler için güzel bir video olmuştur, açıklayıcı video olmuştur. Herkesin, bütün öğrencilere, bütün velilere, herkese buradan selam söylüyoruz. Yekaterinburg'dan hepinize
Paka paka.
Ben paketi Gül'üne veriyorum.
paka paka. <laughs> Ben de şunu sana veriyorum. Hadi gidelim biz. Hadi bastık.
Hadi gidiyoruz. Bay bay.
<laughs>